Al. İstediğiniz gibi bak ne güzel sınavı test olarak yapıyorum. Hadi başlayabilirsiniz.
Öğretmenim siz hiç merak etmeyin. Biz üzerimize düşen görevi hakkıyla yapacağız değil mi arkadaşlar?
Bravo size o zaman. Süre başlamıştır. Birbirinizle konuşmak yok, birbirinizin kağıdına bakmak yok. Hadi bakalım.
Öğretmenim.
Efendim?
Ee, öğretmenim üçüncü sorunun başındaki kelimeyi okuyamadım.
Çok yaşa.
Çocuklar bir kez hapşırdı, cevap A.
Ee, Osmanlı İmparatorluğu diye başlıyor üçüncü soru.
Aa, özür dilerim öğretmenim, ben okuyamamışım. Teşekkürler.
Öğretmenim altın sorudaki tarih bin sekiz yüz kaç, bende silik çıkmış da. Apş!
Çok yaşa.
Apş!
Çok yaşa.
Apş!
Sen üşütmüşsün yavrum.
Biraz üşütmüşüm de öğretmenim.
Ay geçmiş olsun, bin sekiz yüz altı.
Efendim?
Sorduğun sorudaki o tarih bin sekiz yüz altı.
Sağ olun öğretmenim.
Bunların benden aldıkları cevaplarla falan pek ilgileri yok. Dur bakalım çıkar kokusu ne diyeyim.
Öğretmenim bu onuncu soruda Birinci Balkan Savaşı mı, İkinci Balkan Savaşı mı?
E, Birinci Balkan Savaşı yazıyor ya orada.
Yok öğretmenim, biraz silik çıkmış da emin olmak için söyledim.
Ay çocuklar siz hepiniz birden hasta olmuşsunuz.
Ee, yok öğretmenim galiba grip salgını var.
E, geçmiş olsun hepinize ama bak bunu bana söylemiş olsaydınız ben de sizi sınav yapmazdım. Erteleyelim mi? Hayır şöyle bir şey yapalım o zaman. Ben onları alayım, madem okuyamıyorsunuz yeniden fotokopi çektireyim öyle getireyim. Hoca camide getireceğim beş dakika sonra. Ver hadi ver ver. Ver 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 ver. Ver yeniden fotokopi çektirip getireceğim. O da hala yazıyor. Ver. Ver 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 ver. Ver, ver şunu ver. Ver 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 ver. Ver. Sessiz oturun tamam mı? Hemen geliyorum ben.
Yapma bunu, yapma bunu. Oğlum nasıl bak trink diye plan yürüyor görüyor musun?
Teflon. Oğlum başardın bu sefer.
Teflon, Afet Hoca niye dışarı çıktı? Çakmış olmasın davayı ya.
Ya nereden çakacak ya? Ama siz de hepiniz aynı soruyu soruyorsunuz he. Yani neymiş? E, yazı silik çıkmış. Ya siz onasınız. Biraz yaratıcı olsanıza.
Beyler bu arada sorusunun cevabını hatırlayan var mı? Hani hoca çıkmışken yazalım ha?
Ya Mehmetciğim nasıl hatırlayalım? Bütün soruları okuyamadık ki zaten. Zaman mı oldu?
Abi biraz rahatlayın, gevşeyin. Ne de olsa Afet Hoca buradayken de aramızda konuşabiliyoruz. Yani iletişim kurabiliyoruz.
Test tekniği geliştireceklermiş. Kopya tekniği geliştirme yerine çalışsanız adam olacaksınız. Bakalım hapşırarak karabiberle nasıl haberleşeceksiniz. Ah Ramazan.
Hayırdır Afet hanımefendi? Acıktıysanız hemen yapayım size bir çift kaşarlı tuz.
Diyor benim karnım tok. Sende karabiber var mı?
Olma mı? Hayırdır?
Bu çocuklar grip olmuşlar. Onun için karabiber iyi gelir biliyorsun.
E doğru diyorsunuz şimdi. Karabiber çok iyi gelir. Helal olsun yalnız siz de Lokman Hekim gibisiniz. Bu kızancıklar ne vakit hastalansa yatışıyorsunuz imdatlarına. Helal olsun.
İşte bunlar da o kadar sık hastalanıyor ki yani uzman hekim oldum bunların sayesinde ben.
E doğru diyorsunuz şimdi. Dökün dökün, bol bol dökün kızanlar için de ne diyeceğim? Şimdi geçen de bizim direktör dedi ki kantinden dedi ekstra malzeme kullanan olursa dedi onun parasını alıver dedi.
Ama ben bu malzemeyi öğrenciler için kullanıyorum değil mi?
Ben de aynen öyle dedim. Şimdi dedim öğrenciler için kullanılırsa ben onun parasını alamam dedim. Ama dedim hani dedim belki dedim bir çorba parası atarlar o zaman da bir şey diyemem dedim. E, bunu da neden dedim? E, karabiberden şey çorba geldi aklıma ondan dedim. Kolay gelsin.
Afet Hoca da yazık bize çok yaşa demekten helak oldu kadıncağız vallahi.
Ee, artık Teflon kardeşinizin değerini bilirsiniz. Hem benim sayemde tarihten geçeceksiniz hem de çok yaşayacaksınız.
Otur yerine. Çocuklar, fotokopi makinesi bozuktu onun için yaptıramadım. Siz bunları dağıtın, devam edin. Okuyamadıklarınızı bana sorarsınız. Hadi.
Ee, öğretmenim bir şey sorabilir miyim?
Tabii sorabilirsin.
Ee, sekizinci soruyu okuyamıyorum da.
E, Ercüment otur yerine, kağıda iyice sokulursan okuyabilirsin.
Bir şey var mı? Saymayın bunu ya, sakın sayma.
Neyi saymayı?
Ee, bir yanlışlık olmuş yani. A- aslında okunuyor soru.
Oğlum Teflon, ne diyorsun anlamıyoruz.
Üç kere hapşırdı. Cevap C mi? Senin soru hangisi?
Arkadaşlar yaptık. Afet Hoca kağıtlara karabiber dökmüş.
Hani lan bu sefer plan yatmayacaktı?
Bittin oğlum, bittin. Ben mi dedim? Çalışmaydı.
Öğretmenim, bu kağıtlarda karabiber var.
Evet var. Grip olmuşsunuz. Eskiler öyle derdi, karabiber iyi gelir derdi. Onun için kağıtlarınıza karabiber serptim ben.
Beni hala tanıyamadınız değil mi? Hala böyle oyunlar oynayabiliyorsunuz. Bir daha sefer o biberi ağızlarınıza sürerim ben size. Bana bakın. Hapşırdığınız zaman buradaki yazıya bakın çünkü ben yetiştiremeyeceğim çok yaşa demeye size. Süreniz azalıyor, çabuk. Test tekniğinizi geliştirin.